Bu tam olarak bir veda etmek için değil de baba. Yani size bir hoşça kal falan demeden de gitmek olmaz diye. Yani hepiniz iyi elemanlarsınız baba. Beşiniz de. İyi adamlarsınız.
Aradık telefonunu açmıyor, aradık telefonunu açmıyor. Haber alamadık. O gündür bugündür telefonu da kapalı, kendi de kapalı.
Adana Kozan'ın Hacı Mirzalı mahallesinde yaşayan altı çocuklu Demiryürek ailesi beş gündür kaybolan oğulları Hakan Demiryürek için seferber oldu.
Ben Antalya'daydım abisinin yanında. Bana telefon etti. Öğretmenlerinden öğrendim. Hakan arkadaşlarına video atmış. Helallaşmak için.
Evden para almadan ayrıldığını, üstünde yeşil tişört ve kot pantolon siyah ayakkabı olduğunu aktaran anne Türkan Demiryürek, görenlerin jandarma ve polise haber vermelerini istedi.
Duyan gören varsa arasın bize. Azıcık da olsa gördük desin, sağ olduğunu bileyim. Oğlum izliyorsa ne derdi varsa bana anlatsın. Ben derman olmazsam o zaman geçsin.
Kozan'da iki Eylül günü sınıftaki kız arkadaşının cenazesine katıldıktan sonra kurduğu WhatsApp grubuna veda mesajı içerikli video atarak ortadan kaybolan Hakan Demiryürek, ilçede güvenlik güçleri ve ailesiyle birlikte her yerde aranıyor.
Kendinize iyi bakın baba. Şerefsiz adi köpeğin öldü baba. Tamam mı? Kozan'a gel. En azından çocukların başına gel. Cenaze menaze iş yapacaksan da bizim köyden hiçbir Allah'ın kulu gelmesin. Hiçbir zaman sevemedim bizim köyü. Hiç kimse gelmesin. Köyde selam ela verdirme.
Anne Türkan Demiryürek oğlunun başına bir şey gelmesinden endişe ettiğini ifade etti.
Buradan kız hasta diye benim üç yaşında kızım var. Ablasının yanında. O hastaneye hastaneye götürüyorum dedi. Amcama dedi. Okula gitmediğime dedi. Meşaz varır dedi. Ona canınızı sıkmayın. Ben kızı hastaneye götürüp geri geldikten sonra dershaneye gideceğim. Aa, saat dokuz, dokuz buçuk oluyor. Dershaneye varmıyor. Amcasını arıyorlar. Dershaneye gelmedi Hakan Demiryürek diye. Kızımı aradım. Kızım dedi ana dedi arkadaşının cenazesine katıldı. Bugün dersa, dershaneye gitmedi. Sana yalan söyledi. Bana da meşaz attı. Anam görüntülü ararsa açma diye. Benim çocuğum orada burada onunla bununla gezecek, zarar verecek birisi değil. İçkicisi yok, kumarı yok, uyuşturucusu yok. Kötü bir alışkanlığı yok. Bir paraya sıkkın olsa kasamın anahtarı kendinin elinde, param kendinin elinde. Hiçbir şeye değmemiş, hiçbir şeye dokunmamış.
Türkan Demiryürek oğlunu çok özlediğini ve yüreğinde büyük bir boşluk olduğunu belirtti.
Beş gün oldu. Vallahi yüreğimde bir boşluk var, hiç başka bir şey yok. Her şeyim kendinin elinde, evimin kilidi, yok arka evimin kilidi bu, evimin kilidi. Her şeyim kendine ait idi, her şeyi kendi yapardı.
Beş gündür oğlundan bir türlü haber alamadıklarına dikkat çeken anne Demiryürek, ne derdi varsa hepsi tüm dertlerine ortak olacağım, gören duyan varsa haber versin dedi.
Ama ne derdi varsa hepine ben ortak olacağım. Hepine ben razıyım. Babasından hiçbir şey yok. Babasıyla arasında bir sorunu yok. Sadece babası dershaneye gitmedi diye kızdım. Kolu kısa tişört var yeşil. Kot pantol var, siyah ayakkabı var ayağında. Gören duyan varsa jandarmaya, polise haber versin.
Jandarma ve polis ekiplerinin genci arama çalışmaları sürüyor.